Adam her gün buz gibi soğuk havada soyunup titreyerek oturmak zorunda kalıyordu. Vücudunu büzerek son bir parça ısıyı korumaya çalışıyordu. Neredeyse donmak üzere olmasına rağmen adam kalın giysiler giymeyi düşünmedi. Bunun yerine elindeki yüz bin lira değerindeki unu gözlerini ayırmadan izledi. Ardından acı bir karar vererek tüm unu dışarı döktü ve çantasını birikimleriyle doldurdu. Bunu yapmasının tek nedeni bir yudum taze su içebilmekti. İki gündür bu ormanda mahsur kalmıştı. Biraz unla kendine gelmek istemişti ama dikkatsizce buz tabakasına düşmüştü. Sevdiği un neredeyse batmak üzereyken hayatını tehlikeye atarak suyun altına yüzdü. Un, onun hayatta kalmasının tek anlamıydı. Başarıyla onu aldı ama su altındaki akıntı nedeniyle yönünü kaybetti. Adam az önce düştüğü yeri bulmak için çaresizce aradı ve sınırına ulaştığında çıkışı buldu. Ama bu yüzden tüm giysileri ıslanmıştı. Giysileri tamamen ıslanmıştı. Eğer hemen müdahale etmezse eksi derecelerde giysiler hızla donup vücuduna yapışacaktı. Bu yüzden adam soyunmak zorunda kaldı. Tüm bunlar kayak yaparken yanlış bir karar vermesiyle başladı. İki yön arasında ekstrem sporları seven adam keşfedilmemiş olanı seçti. Ormana girdikten kısa bir süre sonra yoğun bir sis çöktü ve yönünü kaybetti. Daha da kötüsü telefonu sinyal kaybetti. Bu orman insan eliyle geliştirilmediği için yardım istasyonu da yoktu. Yolda işaretler bırakarak çıkış yolu aradı ama iki gün boyunca dolandı ve hiçbir çıkış bulamadı. Sonunda talihsiz bir şekilde buzlu nehre düştü. Hayatını tehdit eden bu durum karşısında bu yolu seçmemesi gerektiğini anladı. Giysileri bir gün boyunca kurutmaya çalıştı ama kurumadı. Tam o sırada dağın tepesinde bir ev gördü ve heyecanla oraya doğru yürüdü. Kurtulacağına inanarak giysileri kurumasını beklemeden giydi. Biraz ağaç kabuğu toplayarak yatak yaptı. Evin hala orada olduğundan emin olduktan sonra güzelce uyudu. Ertesi gün oraya tırmanarak kurtulmayı planladı. Ama bu karlı dağda gerçekten birileri yaşıyor olabilir mi? Üçüncü günün sabahı çantasındaki suyu bitirdi. Telefonuna baktı, hala sinyal yoktu. Radyo da çalışmıyordu. Ama önemli değildi, yukarıda bir ev vardı. Umutla dağın tepesine doğru yürüdü. Her şey iyiye gidiyor gibiydi. Ama güneş yükseldikçe üç gündür aç olan adam baş dönmesi yaşamaya başladı. Görüşü bulanıklaştı ve yere oturdu. Midesi bulandı ve kusmaya başladı. Üç gündür aç olan adamın midesinde sadece acı su kalmıştı. Kusacak bir şey kalmayınca yere yığıldı. Bugün yukarı çıkmak imkansızdı. Burada bir gece dinlenmek zorundaydı. Ertesi gün güneş yine çok sıcaktı. Bu sefer adam önce dağın tepesinin yönünü belirledi. Sonra altıncı direğe göre başını eğerek ilerledi. Güneşle doğrudan temas etmekten kaçındı. Sonunda uzun bir arayıştan sonra dağın ortasına ulaştı. Biraz dinlendikten sonra gözlerini açtı ve yukarı baktı. Ama gördüğü manzara onu şok etti. Yukarıda hiçbir ev yoktu. Gözlerine inanamadı, güneşin onu yanılttığını düşündü. Gözlerini ovuşturdu ve tekrar baktı ama yine hiçbir şey yoktu. Her şeyin sadece bir hayal olduğunu anladı.
Tanrı ona büyük bir oyun oynamıştı. Zorlukla tırmandığı adam öfkesini dışa vurdu ama kısa sürede sakinleşti. Burada çıkış yoksa başka bir yöne gitmeliydi. Gece olduğunda bir hayvanın kemiklerini gördü. Çılgınca koşarak oraya gitti ve biraz et bulmayı umdu. Yiyeceğe ihtiyacı olan sadece o değildi. Telefonu da kapandı. Her şey daha kötüye gidiyor gibiydi. Önceden yaralandığı yer zamanında müdahale edilmediği için donmuş kanla çoraplarına yapışmıştı. Adam böyle devam edemeyeceğini biliyordu. Cesur bir karar aldı. Ellerini çoraplarının iki yanına sıkıca tutturdu ve bacakları tepki veremeden dişlerini sıkarak çekti. Adam rahatladı, sonunda özgürlüğe kavuştu. Çorapta bir parça et gördü. Onu aldı ve vücudunun bir parçasına bakarak ahlaka aykırı bir karar verdi. Eti yavaşça ağzına götürdü ama büyük bir fizyolojik tepki ve psikolojik etki nedeniyle yiyemedi. Gökyüzüne çaresizce baktı. Pes edemezdi çünkü evde onu bekleyen annesi vardı. Eti cebine koydu. Ailesi nihayet adamın kaybolduğunu fark etti ve hemen bir helikopter gönderdi. Adam hala radyo sinyali arıyordu. Aniden bir uğultu duydu ama bunun bir halüsinasyon olduğunu düşündü. Büyük uğultu tekrar duyulduğunda adam bunun bir halüsinasyon olmadığını anladı. Yaradan gelen acıyla topallayarak koştu. Yoğun ormanda uçağın onu bulmasının zor olduğunu biliyordu. Tek çıkış yolu dışarı çıkmaktı. Tüm gücünü toplayarak ormandan çıktı ama uçak tam başının üzerinden geçti. Kurtulmasına ramak kalmıştı ama geç kalmıştı. Çaresizce radyoyu alıp uçağın yönüne tuttu. Bu anın yardım sinyalini almalarını umdu. Ama her şey sadece bir hayaldi. Yere yığıldı ve geçmişini düşündü. Ya un çekiyor ya da araba sürüyordu. Kimseyi sevmezse dövüyordu. Polis karakoluna gitmek, evine gitmek gibiydi. Bu an hayatın değerini anladı. Ne olursa olsun hayatta kalmaya karar verdi. Sekizinci gün açlıktan kıvranan adam cebindeki eti çıkardı ama yemeye cesaret edemedi. Bu an geldiğinde zihinsel bir yük hissetti. Eti başka bir yiyecek olarak hayal etmeye çalıştı. Zorlukla ağzına koydu ama fizyolojik rahatsızlığı yenmek en zoru oldu. Mide ağrısı ve acı tat yutmasını zorlaştırdı. Belki de bu geçmişteki hatalarının bir cezasıydı. Şimdi kurtulmanın tek yolu radyo tamamen kapanmadan önce dağa tırmanıp sinyal aramaktı. Ama bin metre yüksekliğindeki dağa tırmanmak normal bir insan için bile zordu. Sekiz gündür aç olan adam için daha da zordu. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak sınırına ulaşmıştı. Ama her şey kendi hatalarının sonucuydu. Bu yüzden bu yükü kendisi taşımalıydı. Yükseğe çıktıkça rüzgar ve kar daha da arttı. Adam kayak tahtasıyla biraz korunmaya çalıştı. Kayak tahtasıyla zorlukla ilerledi. Güçlü hayatta kalma isteğiyle tırmandı. Sonunda radyodan bir spikerin sesi geldi. İçinde hala parazit olsa da bu an çok güzeldi. Ama hemen ardından baş dönmesi tekrar başladı. Adam yere yığıldı. Bilinçsizce annesini düşündü. Ne kadar büyük sorunlar çıkarsa çıksın, annesi onu hiç bırakmamıştı. Şimdi annesi onun hayatta kalma sebebiydi. Adam güçlü iradesiyle tekrar kendine geldi. Daha güçlü bir sinyal bulması gerekiyordu. Kurtarma ekibinin onu tam olarak bulabilmesi için.
Artık ayağa kalkacak gücü kalmamıştı ama sürünerek de olsa yukarı çıkmalıydı. Böylece güneşle doğrudan temas etmekten kaçınabilirdi. Son bir güçle yukarı tırmandı. Radyonun şarjı yüzde beşten yüzde dörde düştü. Adam artık dayanamayacağını biliyordu. Hayatının son anında annesine son sözlerini iletti. Gözlerini kapatıp ölümü bekledi. Ama radyo kapanmadan önce mesajı başarıyla gönderdi. Daha da şanslı olan kurtarma ekibinin sinyali almasıydı. Hemen bir helikopter gönderildi. Böylece sekiz gün sonra adam kurtarıldı. Annesini tekrar görebileceğini hayal bile edemezdi. Bu gerçek bir hikayeden uyarlanan bir film. Gerçek filmden daha acımasız. Hikayenin kahramanı bacakları donduğu için ampute edilmek zorunda kaldı ama sonunda kendini değiştirdi ve bir hokey koçu oldu. Öğrencilerine her zaman bu deneyimini anlatır.